Amerika'da beş Kasım'da yapılacak başkanlık seçimleri öncesi gündem oldukça hareketli. seksen bir yaşındaki Joe Biden'ın adaylıktan çekilmesi daha önce konuşulsa da Amerika Başkanı bunun olmayacağını söylemişti. Bu tartışmalarla beraber yardımcısı Kamala Harris'in ise aday olabileceği konuşuluyordu. Şimdi ise Biden adaylıktan çekildi ve yardımcısı Harris'in adaylığı en çok tartışılan konu oldu. Geçtiğimiz hafta suikast girişimine uğrayan Demokrat Parti adayı ve eski Amerika Başkanı Donald Trump ise Biden'ın adaylıktan çekilmesinin ardından Başkan Yardımcısı Harris'i yenmek, Biden'ı yenmekten daha kolay olacak açıklamasını yaptı. Kamala Harris bin dokuz yüz altmış dörtte Kaliforniya'da Jamaikalı bir baba ve Hindistan kökenli bir annenin çocuğu olarak doğdu. Howard Üniversitesi'nde okudu ve ardından California Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldı. iki bin üçte San Francisco bölge yardımcısı oldu ve iki bin on iki bin on dört yılları arasında California eyaletinin Adalet Bakanı olarak görev yaptı. iki bin on altıda Demokrat Parti'den California Senatörü seçildi. iki bin yirmi başkanlık seçimleri için Demokrat Parti'den aday adayı oldu ancak Aralık iki bin on dokuzda kampanyasını sonlandırdı ve Mart iki bin yirmide Joe Biden'a desteğini açıkladı. Harris, başkanlık adaylığını suikast sonucu öldürülen Afro-Amerikan hak savunucusu Martin Luther King'e adadığını belirtmişti. Amerika Başkanı Biden adaylıktan çekildikten sonra Kamala Harris'i desteklediğini de açıkladı. iki bin yirmi seçimlerinde başkan yardımcısı adayı olarak Kamala Harris'i seçmenin aldığı en iyi karar olduğunu kaydeden Biden, "Bugün de Kamala'ya partimizin adayı olması için tam destek ve onayımı veriyorum" dedi. Biden, "Demokratlar şimdi birlik olma ve Trump'ı yenme zamanı" mesajını verdi. Harris'in aday olup olmayacağı ise Demokrat Parti Ulusal Kongresi'nde delegeler tarafından yeterli oyu alması halinde kesinleşecek. Anketler Harris'in seçilebilirliği konusunda iyi sonuçlar vermiyor. Demokratların büyük bir kısmı dahil olmak üzere birçok seçmen onun Trump'a karşı genel seçimleri kazanabileceğinden şüphe duyuyor. Kamuoyunda da göçmenlik ve dış politika gibi konularda Harris'in güçlü liderlik eksikliği de olduğu düşünülüyor. Kamala Harris'in siyasi tecrübesi ve parti içinde bazı destekçileri bulunmakta. Trump'a karşı kesin bir zafer elde etmesi de olası görünmüyor.